Aynur Hanım'a dedim ki siz yoksanız röportaj yapmam. Daha önce yapmıştınız dedi. Biz bir daha yapacağız. Biz karavancı dostlarımızı seviyoruz efendim.
<laughs> Biz de sizi seviyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tabii ki. Yani bizi seviyorsunuz ki Adapazarı'ndasınız. Buraları sevilmez mi değil mi efendim?
Evet, evet.
Nasıl geçiyor? Bugün daha bir ama evet.
Çok güzel. Daha yeni başladı. Evet, her zamanki gibi.
Masalar, sandalye arkasından mangallar kurulacak değil mi efendim?
Arkadaşlarımızı gördük. Karavan, ha, karavancı dostlarımızı gördük işte.
Evet, evet.
Hoş.
Karavancılık, bir karavancılar cumhuriyeti <laughs> diyebilir miyiz burası için?
Vallahi dönebilir yani. Aslında kaba- karavancılık ayrı bir dünya.
Ayrı bir dünya, evet.
Onu biliyorsun. Yani o e, o dünyada biz de çok mutlu bir <laughs> şekilde yaşıyoruz. Aslında sizin de katkılarınız çok. Böyle siz de her e, Taraklı'da geldiniz. Özellikle Taraklı'ya katkılarınız büyük sizin.
İşte onun başlamasına vesile olmuştuk.
Evet. Evet.
Ondan da mutluluk duyuyorum tabii.
Evet. Evet.
İnşallah bu sene de dördüncüsünü yapacağız Taraklı Karavancılar Festivali'ni.
Evet.
Orada yine dostlarımızdan buluşacağız diye düşünüyoruz değil mi efendim?
İnşallah biz de tabii her sene kaçırmayız Taraklı'yı.
Peki orada buluşmak üzere diyelim.
Tabii. İnşallah.